Porno izlemeyi fırsatçılık olarak gören kadınlar. Neden? Niye? Ben pornoyu aldatma olarak görüyorum. Benimle birlikteyken ve benimle romantik ve cinsel olarak tek eşli olmaya söz vermişken başka kişilerde cinsel tatmin aramak ve bulmak. Ben de cinsel istismara uğradım ve çocukken porno izlemeye zorlandım. Bu da gençken kendi porno bağımlılığıma yol açtı. Bu yüzden pornonun sevmeye ve samimi olma yeteneğinizi nasıl etkilediğini biliyorum. Şimdiki yıl herhangi bir pornodan temiz ve asla geri dönmeyeceğim. Etrafımda olamayacağımı anlayan veya onu kullanan biriyle birlikte olmaya ihtiyacım var. Ayrıca ne kadar çok porno izlersen, genellikle daha fazla hardcore tatmin edici olması gerektiğini biliyorum çünkü duyarsızlaşıyorsun. Gerçek hayatta sevgi dolu, şehvetli, vanilya istiyorum ve kutsal seks demeye cesaret ediyorum. Bunun aşk olmasını istiyorum, sadece azgınım değil. Başka nasıl anlatılır bilmiyorum. Ve ben de bu tür sekste sorun olmayan ve daha sert bir şeye mastürbasyon yapmak için gizlice kaçması gerekmeyen birini istiyorum çünkü onlar için yeterince yapmadım.